Herkese merhaba. Bugün de sorularınızı cevaplayacağız. Lütfen sorularınız aklınıza geldikçe videomuzun altına yazabilirsiniz. Filtresiz biçimde cevaplamaya başlıyorum. Şimdi bakalım. Hayatını 3 kelime ile nasıl özetlersin? Uf, bu nasıl bir soru ya? Özgürlük, eğlence, hizmet. Bence özgürlük hakikaten bu hayatın en önemli değerlerinden biri. Bu özgürlük böyle çok insanların farklı yerlere çekmeye çalıştığı bir şey. Bu politik bir özgürlük değil. Hakikaten ruhunu özgür bırakabilmek. Bence eğlence çok çok önemli. Tabii ki ben hani çok fazla gece hayatı olan böyle çok eğleniyorum diyen bir insan değilim. Ama hayat içerisinde eğlenmek sadece o patlayıcı anlarda mümkün değil. En basit şeyle bile eğlenmek çok mümkün. Benim hayatımdaki en trajikomik, en eğlenceli zamanların çoğu ne yazık ki hastanelerde, üzücü anlarda yeşeren eğlenceler. Tabii ki bu bir saygısızlık noktasında değil o kişiye veya aile bireyine ama eğlenebilmek önemli. Hizmet bence hayatın anlamı, yani gerçekten hepimiz evlatlarımıza, yeğenlerimize, insanlara, temizliğe, uyanışa bir şekilde bir hizmette bulunabiliriz. Anlamsızlaşan hayatlarımızı gerçekten anlamlı hale getirebiliriz diye düşünüyorum. Gayet ilginç bir soru. Sahip olduklarımıza nasıl şükür ederiz? Yine çok çok iyi. Şimdi tabii burada farklı ekoller farklı şeyler söylüyor. Açıkçası ben bu ana akım hiçbir ekole inanmıyorum. İşte şu anda şuna şükrediyorum, buna şükrediyorum, ona şükrediyorum demek bana göre gerçekten biraz içi boş. Şükretmek nedir biliyor musunuz? Bakın, o anı olabildiğince kalbinle yaşayabilmektir. Yani diyelim ki ailenizden sevdiklerinizle bir masa başındasınız. O anda o anın keyfini çıkarabilmek, o yapılmış yemeğin keyfini çıkarabilmek, taze ekmeğin kokusunu alabilmek, sohbetin keyfini çıkarabilmek, şükretmek. El ele tutuşup şu anda şükrediyoruz deyip sonra o deneyimi tamamen çarçur etmek değil. Yani aslında şükür dediğimiz şey bizim dualarımızda, sözlerimizde olan bir şey değil. Hayatın her saniyesinde olan bir şey. Eğer ki doğayı geziyorsan şükrediyorum, şükrediyorum demek yerine ya şu dünyanın güzelliğine bak, kuşların cıvıltısına bak, dostluğun lezzetine bak, sevdiğin insanın saçını okşarken aldığın hisse bak. Bütün bunları bütün kalbinle hissedebilmek, çarçur etmemek, anı müsrifçe harcamamak şükretmeyi bilmektir. Birçok insan hayatında o kadar acele ediyor ki sonra oturuyor, kime neyi kanıtlayacaksa işte tamam şükürler olsun, şükürler şükürler diyor. Ama şükretmek bedeninin şu anda misafir olduğu şu yaşamda ihtiyacı olan şeyleri sağlamak da şükretmek. Üzülüp bir şeyleri dert edip sinirlenmek yerine şu ana sahip çıkmak da şükretmek. O yüzden bunu söylemek değil, sözel olarak taklit etmek değil ama bence kalben hissedebilmek şükretmek. Bence belki de bugüne kadar sorulmuş en basit, en iyi sorulardan bir tanesi.
Hepimizin düşünmesi gerek. Bazen dünyaya ait olmadığımı düşünüyorum. İçimde bir boşluk hissi oluyor. Bu duygudan nasıl çıkabilirim? Sonsuz evrende mavi yeşil bir kaya üzerinde bilmem kaç yüz bin kilometre ile ilerleyen bir kaya parçasında, asteroidin üzerinde hepimiz bu dünyaya ait olmadığımızı, kurulan sisteme ait olmadığımızı ama neyin parçası olduğumuzu sorguladığımız anlar yaşayabiliriz. Bunlar çok normal. Aslında bu dünyaya ait hissetmemek değil de bu dünyanın üzerinde insanın kurduğu sisteme ait hissetmeyebiliyoruz. Yabancılaşma bence doğanın içerisinde bir kelebeğin renklerine baktığınızda, doğanın o uyumu içerisinde çimenlere oturduğunuzda, yıldızları izlediğinizde olmuyor. Kurulan sistemde insanlar bombalanırken, doğa katledilirken, insanlar birbirine saygısızlık içerisinde davranırken aidiyet hissimiz azalıyor. Çünkü ruhumuz bunun böyle olmaması gerektiğini, böyle olmayabileceğini çok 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 iyi biliyor. Ve o bağı kuramadıkça gittikçe yabancılaşmaya başlıyoruz. Hepimiz böyle anlar hissediyoruz. Bence bu değerli ve sağlıklı. Belki de ait hissetmemeliyiz. Ben her gece insanlar bombalanırken, her gün insanlar iyiliğe hitap ettiğini düşünürken ama hayvanları yok ederken, doğayı yok ederken, tüketim alışkanlıklarıyla dünyada çocuk işçiliklerini desteklerken bence ait hissetmemeliyiz. Ve bu duyguyu kaybetmemeliyiz. Bunu normalleştirmemeliyiz. Bana göre bu duygu doğal bir duygudur, haklı bir duygudur. Burada hatalı olan duygu değil, dış faktörlerdir. Bence şu sorgulamayı yapmalıyız. Ait hissetmeyeceğimiz bir dünyaya mı hizmet ediyoruz davranışlarımızda, yoksa gerçekten biz bu dünyayı değiştirmek için bir şey yapıyor muyuz? Çok basit bir örnek vereyim. Doğa hakkında böyle 5 saat benimle konuşan bir insan dünyanın en büyük toprak kaybına neden olan bir sigara markasının sigarasını çat diye yaktı ve işte bence doğayı şöyle yapmalıyız gibi konuştu. Dedim ki sizin kullandığınız marka şemsiyesi birçok farklı şeye sahip ve dünyadaki en büyük yağmur ormanının yitirilmesinden sorumlu olan 3 markadan bir tanesi. Siz şu an eleştirdiğiniz şeyin en büyük destekçisiniz. O yüzden belki burada bir öz farkındalık arayışı, kendini sorgulama hali olabilir diye düşünüyorum. Bu dördüncü sorumuz arkadaşlar. Uzaylılar var mı diye bir soru gelmiş. Tabii ki bu tartışılabilir bir konu ama kuantum bakış açısı, kuantum fiziği elektronun bile nerede olduğunu kesinlikle söyleyemiyor. İhtimaller var, bu şekilde diyor. Ucu açık bırakıyor. Ve bu bilimde çok büyük bir devrim.
Çünkü bugüne kadar Newton fiziği dediğimiz fizik veya bilimi daha keskin çizgilerle bu böyledir ve doğrudur diyordu. Ama baktığımızda atomun modeli bile 100 sene içerisinde sayısız defa değişti ve birçok doğru bildiğimiz şeyin yanlış olduğunu gördük. Örnek vereyim, tıbbi birçok şeyde doğru bildiğimiz şeylerin yanlış olduğunu gördük. Bize hep ne dediler? İşte inek sütü iç, çok iyi olur kemiklerine. Aslında şu anki çalışmalar inek sütünün çok da fazla iyi olmayabileceğini, anne sütünün bu yararları sağladığını ama inek sütünün çok tartışmalı bir konu olduğunu gösteriyor. Bize hep ne dediler? İşte et tüketmen lazım dediler. Ben 22 yıldır vejetaryen besleniyorum. Birçok farklı ekol aslında vejetaryen beslenmenin de doğru yapıldığında özellikle hepçil veya etçil tüketimden kıyasla çok daha iyi olabileceğini gösteriyor. O yüzden bence esnek olabilmek lazım. Şuna bakıyorum. Sadece dünyada bile milyarlarca farklı tür var ve bu türler tamamen bizim koşullarımıza göre evrimleşmiş türler. Bunun denizin altındaki var, havadaki var, radyoaktif yerde yaşayanı var, karanlıkta olanı var, gözleri olanı var, akciğeri olanı var. Böylesine bir çeşit olan bu ufacık dünyayı düşündüğümüzde uzayda bu çeşitliliğin olmadığını düşünmek ve sadece bizim uzayın merkezinde olduğumuzu düşünmek bana göre ahmaklık gibi geliyor. Uzaylıların varlığına dair sayısız belgeseller, komplo teorileri, birçok şey var ama isteyenler bunları da inceleyebilir. Bence çok basit bir tüme varımla bizden başka canlıların olabildiğini çok rahatlıkla görebiliriz. Artık bu bir inanç değil, bu bir elimizdeki verilerden tüme varımla çıkabileceğimiz bir alan diye düşünüyorum. Bunun ciddi çalışmalarının olduğunda dünyada da uzayda da bunların işaretlerinin olduğunu artık yavaş yavaş görebiliyoruz. Zaten düşününce insan da bu dünyada yaşayan herkes de bir uzaylı. Başka bir inanış bizim uzaylıların tohumladığı bir ırk olduğumuz. Bize tabii bu çok uzak geliyor. Biz kendi başımıza evrenin merkezinde olduğumuz, işte dinlerimizin olduğunu, insanların her şeyin merkezinde olduğunu çok düşünmeye alışığız ama sadece mikro ve makroya baktığımızda biz bir karınca çiftliğine can verebiliyoruz. Ve bir çocuğun oyun odasında o karınca çiftliği yıllarca yaşayabiliyor. Ve o karıncaların dünyayı bilmediğini ve kendi merkezinde sadece o koloniyi çalıştırdığını düşünürsek bizler de aslında daha akıllı varlıkların birer karınca çiftliği olabiliriz. İnsanlara bu çok acı geliyor. Ben işte öyle olmak istemiyorum, daha değerli hissetmek istiyorum diyor. Bence evreni anlamaya çalışırken komplekslerimizi geride bırakmalıyız. Tek değerli canlının biz olmadığını anlamalıyız. Bunu insanlar çok yapıyor. Mesela diyorum ki ya şu canlıya da hak vermek lazım. Onun da alanına girmeyelim, öldürmeyelim. Onlar bizim için var edildi. Onlar bizim için yaratıldı deniyor. Yani biraz biyoloji bilen biri bizim için yaratılan bir şey olmadığını çok iyi bilir. Bizim için var olan canlı diye bir şey yok.
Hepimiz bir uyum içerisinde bir ekosistemdeyiz. Böcekler de bu dünya için değerli, inekler de değerli, insanlar da değerli, kuşlar da değerli ve hiçbiri bir diğeri için var değil. Hepsi bir bütün, hepsi birleşince uyum içerisinde bir puzzle oluyor. Buna bakmak lazım. Sanırım son sorumuz. Türkiye dışında bir yerde yaşamak istesen neresi olurdu? Tartışılabilir ama ben Avustralya'ya defalarca gittim. Hakikaten bence Avustralya'daki insanlar çok rahatlar. Ama dediğim gibi böyle Bhutan gibi, Kamboçya gibi böyle biraz daha doğanın olduğu yerler de olabilir. Veya böyle bir sahil yerinde hep vardır ya, işte kokteyller yapıyorsunuz sağlıklı. Gündüz sörfe gidiyorsunuz, akşama kadar sahildesiniz. Gerçi bembeyaz bir tenim olduğu için ve güneş beni çok fena yaktığı için çok uygun olmayabilir o duruma. Ama Avustralya gibi bir yer olabilir. Hakikaten insanların derdi yok, savaş yok. Doğaya çok dikkatli davranıyorlar. Kangurular hoplasın, kanguruların ufağı diye biliniyor aslında başka bir ırk. Valabiler zıplasın, wombatlar, koalalar oynasın. Hakikaten çok rahatlar, çok farklı bir kafadalar, dünyadan biraz kopuklar, doğalarına çok dikkat ediyorlar ve çok fazla ırk orada buluşmuş ve birbirine çok saygılı davranıyorlar diye düşünüyorum. Belki orası olabilirdi ama sevdiklerim burada olacaksa Avustralya yine çok uzak, yine de Türkiye'yi seçerdim diyelim. 5 sorumuzu bitirdik. İhtiyacınız olan cevaplar varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa videonun altına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.